T V Net ekranlarında Poliklinik programına hoş geldiniz sevgili seyirciler. Poliklinik programının bugünkü konusu migren. Programımıza katılmak ve migrenle ilgili sorularınızı bizimle paylaşmak isterseniz telefon numaramız sıfır iki yüz on iki dört yüz seksen sıfır altı altmış yedi ve mail adresimiz poliklinik et t v net nokta t v nokta t r. Migreni konuşacağız bugün. Özellikle migren tedavisinden bahsedeceğiz ve klasik tedavilerin biraz dışına çıkacağız. Özel bir yöntemden bahsedeceğiz. A H T yönteminden, tedavisinden bahsedeceğiz. Bir anlamda aslında birkaç terapinin uygulandığı bir e, yöntem diyebiliriz. Detaylarını da konuşacağız ve değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz stüdyomuzda. Genel cerrahi uzmanı operatör doktor Nimet Kaşkarlı bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi az önce de söyledim, aslında bugün özellikle A H T tedavisi, e, tedavisinden bahsedeceğiz.
Evet.
Klasik yöntemlerin dışında bir yöntem migren için yeni bir yaklaşım diyebiliriz.
Evet. Evet.
E, iyi sonuçlar da aldığını aslında biliyoruz. Ama tabii bu tedaviye geçene kadar gene biraz migrenden bahsedelim isterseniz.
Peki. Hı?
Nedir hocam bu migren? Baş ağrısı mıdır, değil midir? Nedir?
Yani migren e, tabii baş ağrısı diyebiliriz. Yani çok özelliği olan bir e, ağrı türüdür. Yani beynimizde oluşan bir ağrı türüdür. E, e, genelde belirtisi olarak e, baş ağrısı, şiddetli baş ağrısı, e, zaman zaman göz ağrısı, e, boyunda tutulmalar e, ve şiddetli bir şekilde gelen bir ağrıdır. E, bu bazen birkaç saat sürüyor, bazen birkaç gün sürüyor. Müdahale ettiğiniz zaman birkaç gün sürüyor. İnsan e, normal hayatını bayağı bir etkileyen bir e, rahatsızlıktır migren hastalığı.
Peki biz sebeplerini biliyor muyuz, e, var olan sebeplerini?
E, tabii e, sebep olarak eskiden e, sebebi e, bilinmeyen bir hastalık olarak e, literatürde geçiyordu. E, son zamanlarda dünyadaki araştırmalar, yani migren e, üzerinde araştırmalar e, şöyle bir şey keşfettiler. Yani migren hastalığının esas e, nedeni e, var olan bir hastalık olduğunu keşfettiler. Bunun sebebi ise işte migren hastalığı e, boyun atlas omurgası ile C iki dediğimiz boyun omurgasındaki bir takım asimetrik düzensizlikler ve bu asimetrik düzensizliklerin e, beyne verdiği baskı, yani beyne giden, beyni besleyen damarları e, baskı oluşturduğu için orada düzensiz çalışmalar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla beyindeki o baskı fazla olduğu zaman bir anda baş ağrısı ortaya çıkıyor. Yani bunu e, fark ettiler. Dolayısıyla migren hastalığının nedeni bu olarak şu an dünyada tedavi ediliyor. Yani ben onu göstermek istersem şöyle, şimdi e, Bu tabii e, kafatası bu şekilde.
Tabii, buyurun hocam, gösterelim. Evet.
E, omurga yapısı bu boyun omurgası. E, şimdi atlas omurgası budur. Yani kafatası ile omurgayı birleştiren bir e, yapıdır bu. Bu artı e, C iki dediğimiz bu omurga. Yani e, boyundaki ikinci omurgada bir takım düzensizlikler oluştuğu zaman e, buradan geçen şunu görüyorsunuz, kırmızı olan. Bu damardır.
Evet.
Yani beyni besleyen damardır. Bu buradan geliyor. Dolayısıyla bu e, düzensiz olduğu zaman buraya oluşan baskı direkt beynine e, baskı yapıyor.
Ve baş ağrısı olarak geri dönüş yapıyor.
Baş ağrısı geri dönüş yapıyor ve dolayısıyla e, neden olarak bunu tespit etmiş durumdayız. Evet.
Şimdi tabii nedenini bilince ister istemez tedavi şekilleri de yöntemleri de bir anlamda değişti ve sonuç alınmaya başladı.
Daha kolaylaşıyor. Evet.
Çünkü migrende evet bir tedavi yöntemi vardı ama çok net ve kesin e, değildi aslında.
Evet. Evet. Bir çözüm değildi. Daha önceki klasik tedavilerde işte yoğunluk ağrı kesiciler, yani belirtisi ağrı olduğu için daha yoğun ağrı üzerinde yoğun bir çalışmalar oluyordu ve onun üzerinde değişik ilaçlar e, e, tatbik edip onu e, hangisi iyi gelirse onu e, migren üzerinde tatbik kullanıyordu. Yani e, zaman içinde bu da fayda etmiyor. Çünkü sürekli kullandığı zaman, bir nesil sürekli kullandığı zaman beyin, vücut ona alışıyor e, ve tepkisi şeye gelir.
Tepkisiz. E,
Gitgide bu ağrılar çoğalmaya başlıyor. Yani migren hastalığı esas biraz önce dediniz, sebebi önemli. Yani herhangi bir hastalıklarda mutlaka sebebini bulup ona karşı yönelik tedavi yapıldığı zaman sonucu daha iyi ve net oluyor.
peki e, özellikle biliyor muyuz daha çok kimlerde görülüyor migren? E, hem bunu konuşalım hem de e, normal baş ağrısı ile migren arasındaki fark nedir?
Ee,
Yani e, birçok kişinin başı ağrıyor, aslında herkesin migren mi var yoksa birbirinden ayırt edici noktaları var mıdır bunların?
e, tabii migren hastalığı e, çok değişik bir rahatsızlıktır bu. Yani normal e, baş ağrısıyla farklıdır. Normal, normal baş ağrısı e, sebebi e, her zaman bulunan mesela uykusuzluk e, genelde öyle oluyor. Yoğun bir stres olduğu zaman, aniden beyin tansiyonu yükseldiği zaman bu baş ağrısı ortaya çıkıyor. E, ve bu e, birkaç saat ya da bir ilaç kullandığı zaman geç, geçmiş, geçecek olan bir rahatsızlık. Migren hastalığı böyle değil. E, e, çok şiddetli bir ağrıdır. E, hatta zaman zaman e, mide bulantısı, e, kusmalar, gözde çok değişik tuhaf e, şeyler, e, boyunda tutulmalar e, ve ilaç kullanmadığı takdirde e, geçmeyen bir ağrı türüdür bu. Yani migren hastalığı.
E, uzun sürüyor ve baş ağrısına göre bir anlamda daha sıkıntılı diyebiliriz.
Sıkıntı yani bu ayda birkaç kere, yani bir haftada birkaç kere ayda e, sürekli olan ve altı aydan fazla uzun süreli bir rahatsızlıktır. Sürekli olan bir rahatsızlıktır bu. Yani
Peki kimler migrene daha yatkın kişiler ya da adaylar diyebiliriz?
yani e, genelde yapı itibariyle e, Her insan yakalanabilecek bir rahatsızlıktır aslında. Yani e, zaman zaman bu e, irsi ya aileden gelen bir rahatsızlık da olabiliyor. Bazı insanlar mesela bir ailede birkaç kişi de aynı zamanda görülebiliyor.
Genetik bir yanı da var aslında diyebilir miyiz?
E, genetik e, diyemeyiz. Daha tespit edilen bir şey yok ama bir ailede birkaç kişi de olabilir.
Diyemeyiz.
Bu yapıyla ilgili, yani boyundaki atlas omurgasıyla e, bu boyun omurga yapı yapıyla e, ilgili bir şey olduğunu tespit edebiliriz ancak ama e, genetiklik var mı yok mu onu tespit eden bir şey yok.
Peki e, şimdi o zaman e, biraz belki teşhisten bahsetmek gerekiyor.
Evet, evet. Hı.
E, nedir hocam, nasıl teşhis ediyoruz kişide migren olup olmadığını?
Ee, daha çok e, özgeçmişiyle bağlı e, teşhis, teşhis edebiliriz. Yani dediğim gibi uzun süreli bir ağrısı varsa, baş ağrısı varsa, e, geçmeyen bir baş ağrısı varsa, tabii ilaç kullansa bile uzun süre altı ay, bir sene sürekli e, hatta zaman zaman e, böyle e, ilaç kullansa bile geçmeyen bu tür ağrılar e, yani migren sayılabilir. E, tabii.
Peki devam edeceğiz. Hattımızda bir izleyicimiz var. İyi günler.
İyi günler.
Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun alalım sorunuzu.
Ee, ben hocama bir soru soracaktım da.
Tabii.
An- Ankara, Ankara'dan arıyorum.
Evet.
Ee, on bir yıldır migren var bende. Aslında e, daha sonradan bana hem migren hem e, gerilim tipi baş ağrısı olduğu söylenildi. Ee, dediğim gibi on bir yıldır var. Fakat ben e, televizyonu bir iki dakika önce e, kanalınızı açtım. E, migren artık tedavisi mümkün olan bir e, hastalık diye bir cümle duydum. E, onun merak ediyorum. E, hocama yani e, nedir, hangi yöntemdir?
Peki.
Sorum. Evet.
Konuşacağız. Yöntemin adı A H T değil mi hocam?
A H T terapi, evet.
A H T. Ee, çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Bir de hocama e, nasıl ulaşabiliriz?
İyi günler. Peki bu konuyla ilgili de arkadaşlarımız içeriden size yardımcı olacaklardır.
Anladım.
İyi günler.
Teşekkür.
Buyurun hocam.
Evet, e, e, Murat Bey, e, e, migren hastalığı biraz önce siz belki e, e, şimdi yeni açtığınız için belki o duymamış olabilirsiniz. Migren rahatsızlığı e, son zamanlarda e, atla, boyun atlas omurgası ile e, C iki omurgadaki bir takım asimetrik düzensizliklerden meydana geldiği e, tespit edilmiş durumda şu an. E, bu açıdan e, tedavi konusunda işte A H T terapi dediğimiz bu e, atlas omurgası ile C iki bu omurganın yapısını yeniden düzeltmekle e, tedavi ediliyor. Ve e, en kısa zamanda bu e, yapı düzelttikten sonra migren hastalığı, o belirtiler e, bir anda e, tedavi oluyor. E,
Peki o zaman tedaviye geçelim mi hocam?
olur olur tabii.
Ee, nasıl tedavi ediyoruz?
Yani e, iki haftalık bir tedavidir bu. Aslında yani Ankara'ya, yurt dışından gelen, İstanbul dışından gelen insanlara e, biz e, bir haftalık bir program yapıyoruz. E, bunun içinde işte A H D terapi dediğimiz yöntem, bunun içinde kayropraktik vardır, alet kullanıyoruz. Bir de el becerisiyle o yapıyı düzeltmek için. Herhangi bir ağrısızı olmayan, e, çok rahatça kullanabilecek e, bir tedavi şeklidir. E, iki haftalık İstanbul işçi için konuşuyorum. Yani yurt dışında ya da İstanbul dışından gelenler için bir hafta içinde altı seanslık tedaviyle e, migren tedavi ediyoruz.
Peki e, uzun süredir bu hastalığı çeken kişilere de müdahale edilebiliyor mu?
Hı. Yani fark etmez. Sonuçta o yapıdaki bir problem tespit edildiği için, yani genelde e, yani yüzde doksanın üzerinde, migren hastalığının yüzde doksan üzerinde biz bu yapıyı incelediğimiz zaman gerçekten orada bir asimetrik düzen bozukluğu olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla biz o yapıyı düzelttiğimiz için e, yani otuz senelik, kırk senelik hastalarımız var gelip tedavi gören. Bir anda düz, düzeliyor çünkü sonuçta
Peki mesela bu yapının e, düz olmadığını ya da e, herhangi bir şekilde belki yamuk olduğunu e, nasıl tespit ediliyor?
film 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 çekiliyor.
Film çekiliyor.
Normal yani bir film çekip o üç boyutlu şekilde o yapını, o bölgeyi inceliyor. inceliyor. Yani e, zor bir iş değil. E, genel e, prosedür işte o oranın yapısını incelemek için film çekilir. Ondan sonra orada herhangi bir düzensizlik varsa ona göre e, müdahale ediliyor.
Peki şimdi az önce Murat Bey de sordu. Tabii herkes e, şimdi yıllardır çekiyor bu rahatsızlığı ve yeni bir yöntem diyoruz, tedavisi var diyoruz.
Hı. Hı hı. Hı.
Biraz detaylarından bahsedecek olursak, evet birkaç tane terapi uygulanıyor ama nasıl uygulanıyor bunlar?
Hı.
Bunu e, birçok kişi merak ediyordur şu an.
Yani e, aslında çok o, büyük bir e, şey değil. E, çok basit bir tedavi şeklidir bu. Yani e, o, o yapıya herhangi bir zarar vermeden. Çünkü sonuçta e, düzensiz bir yapıdır. Yani biz normal yapıyı bozmuyoruz. Bozuk bir yapıyı normal şekilde döndürmek daha kolay olur. Yani Allah öyle yarattığı için insan daha e, yani bozuk bir yapıyı düzeltmek daha kolay oluyor.
Daha kolay oluyor. Peki detayını konuşacak olsak nasıl düzeltiyoruz?
Ha, o yüzden.
Bu terapilerden biraz tek tek bahsedelim mi?
Tabii e, bu e, işte e, dünya çapında şu an e, Amerika olsun, Çin olsun e, sürekli kullandığı e, kayropraktik dediğimiz bir yöntem var. E, kayropraktik dediğimiz daha çok el becerisidir.
Nedir bu hocam?
Yani o anatomi yapısının düzgün şekilde gelmesi için e, biz bir şekilde e, el becerisiyle o yapıyı e, düzgün şekilde getiriyoruz. Artı e, alet kullanıyoruz. Yani o yapının ince ayar yapılması için alet kullanıyoruz e, ve e, sabitlenmesi için. Böyle bir tedavi yöntemidir.
Peki e, bunu altı seans mı uyguluyoruz hastalara?
Genelde altı seans uyguluyoruz. E, zaten birkaç seans o yapıyı düzgün geldiği için birkaç seans içinde e, kendisi rahatladığını hisseder e, hasta. E, Devamında işte biz o e, ince ayar yapılıyor. E, dolayısıyla altı seans e, ile bitiyor.
Peki ne kadar süre e, sürüyor? Yani gün içerisinde mesela birkaç saat sürüyor, yarım saat sürüyor. Bu terapinin uzunluğu ne kadar?
Yani e, yarım saatle bir saat arasındadır. Yani çok fazla bir saat gibi bir zaman içinde.
Peki uygulanırken herhangi bir şekilde bir ağrı, sızı ya da başka bir şey hissediyor muyuz?
Hayır, hayır, hissetmiyor. Yani e, düşünün, bir masaj gibi bir şeydir. Yani masaj e, belki farklı e, zihinde farklı anlayabilir ama yani masaj gibi herhangi bir e, zararı olmayan bir tedavi yöntemidir. Yani kullandığımız teknik, kullandığımız ya tabii doktorunun e, şeysine bağlı. Çünkü hassas bölgeler, doktor mutlaka oradaki anatomi bilmesi gerekiyor, oradaki yapının e, düzenini bilmesi gerekiyor. E, yani herkesi tabii yapacak bir şey değil, uzman olması gerekiyor en azından.
Bir şey değil tabii ki. Peki bunlara eşlik olarak e, eşlik edecek e, herhangi bir ilaç ya da başka e, bir şey kullanılıyor mu bu tedavi süresince?
Eğitim görmesi gerekiyor. Hayır, hayır, hayır. E, zaten biz e, ilaç kullanmıyoruz. Yani ilaç e, uzun süre, hatta uzun süre bu tür insanlar uzun süre ilaç kullandığı için hatta zaman zaman fark ediyoruz, ilaç bağımlısı yapıyor. Yani baş ağrımışsa bile sanki baş ağrımış gibi ilaç almak zorunda kalıyor. Yani bu tür şeyler biz ilaçça e, ilaç kullanmıyoruz.
Peki e, bu herkes uygulanabiliyor mu ya da uygulanmayacak hasta var mıdır? Yani migren olup e, şu kişilere evet migreni var ama uygulayamıyoruz dediğimiz hasta grubu var mı?
Vardır tabii. Hı. Olabilir tabii, yani e, çok o, o, uzun süre bu tür hastalık çekip de o yapı tamamen e, anatomi yapısı bozulduysa, yani kireçlenmeler oluştuysa ve e, kemik yapısında kemik erimeler çok yoğun bir şekilde ağır derecede kemik erimesi varsa, biz onu e, hareket edemeyecek durumu geldiyse onu yapılacak bir şey yok. Ya da e, kanser gibi e, bir vakalar ya da bir hastalığı varsa biz müdahale etmemiz e, zorlaşıyor. Yani yapmıyoruz.
Yani aslında A H T'ye de biraz uygun bir hasta da olmak
Hı.